Merhaba arkadaşlar, Otomobil kırk dört kanalına hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün aracımıza otomatik açılan bagaj sistemini yaptık. Ee, bu işin mucidi de Ömer arkadaşımız, söz Ömer'de.
Arkadaşlar merhaba. Hepimizin ortak sorunu otomatik kalkmayan bagajlar. E, lüks arabalarda var, bizde yok. Canımız istiyor, para da vermek istemiyoruz böyle ufak tefek detaylara. Ben o sorunu şu plastik kroşelerle çözdüm. E, elektrik kablolarını tutturduğumuz parçalar. Uçlarını kesin bu şekilde. Ben bunu Toyota'nın yeni kasasında da denedim. Oldu. Bu kasa on iki kasasında da oldu. Şimdi normalde bagaj kalktığı zaman bu seviyede. Ama abi şu yeri de göstersen.
Evet, gösterelim.
Şu iki demirin arasına bu parçayı taktığınız zaman hem maliyetsiz hem de güzel bir şekilde bagajınızı otomatik yapabilirsiniz.
Sen takabilirsin parçayı.
Şu şekilde montajı var. Gayet de basit. Evde rahat rahat yapabileceğiniz bir şey.
Evet, bayağı da güzelmiş ya sistem. Ne kadar kullanıyorsun bunu?
Ne kadardır kullanıyorum? Yaklaşık iki üç aydır kullanıyorum abi. Bir sıkıntı yapmadı. Gayet de kullanılır bir sistem. Tavsiye de ederim.
Evet, şimdi bakalım bir de bagaj kapağımıza. Arabamızın anahtarını açalım, bagajını. Hop, görmüş olduğunuz gibi otomatikman havaya doğru kalktı. Ve e, maliyeti kaç para? Önemli olan maliyetini soralım.
Abi ben sekiz on tane aldım. Bir buçuk lira falan verdim kroşelere. E, yan keski zaten herkesin evinde var.
Var.
Kenarını kestim, işi biter. Hiç ne kendilerini yorarlar ne de gidip bin lira iki bin lira bir bagaja para harcarlar.
Vallahi çok güzel bir sistem. Yay may hiçbir şey yok arkadaş.
Hiçbir şey yok. İki parça plastikle işi çözüyorlar.
Sadece şu iki parça plastik demirin üzerinde yürüyor. Geri kalan kendi kendine oluşuyor. Söylemek istediğin başka bir şey var mı kardeşim?
Yani deneyin. Şimdi ben Toyota'larda denedim. Oldu. Birçok sistemde uyumludur. Hatta arkadaşlara bir şey daha söyleyeyim. Yeni kasa Toyota'ya yapacak olan olursa iki tarafa koymasın. Bagaj kapağı biraz daha hafif. Tek tarafa koysun, denesin. Kaldırmazsa ikisine koysun. Yani denesinler. Bir buçuk lira para değil yani.
Eyvallah. E, eyvallah kardeşim, sağ olasın, teşekkür ederim. Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.